Yanyanayız. Yalnız ve dünyanın ortasında. Kalabalıktan örülmüş bir dairedeyiz. El yordamımız kıpırdayan her şeyi çeperlerinden tanımakla dolduruyor vaktini. Körlüğü tutkulu bir gayretle bütün vadilere yayıyoruz. Bütün mütena serinlikleri tek tek kaybediyoruz. Bu fasit yürüyüşü engellemeye ne niyetimiz yetiyor ne de gücümüz. Tutsağız, kendi dipsiz kuyularımızda debeleniyoruz. Tutsağız, kalabalık bir dairede hiçbir şey görmeden dönüyoruz. Yanyanayız, yakında ve en uzaktayız. Bütün mumları söndürüyor öfkelerimiz, bütün sözleri korkutuyoruz. Doluyuz, tekin değiliz, evlerimizden çıkmadan yaşıyoruz. Sabahla akşam arasında bir sarkaç edilgenliğiyle salınıp duruyoruz. Konuşuyor, duymuyoruz. Duyuyor, konuşmuyoruz. Yanyanayız, konuşkanız ve ıssız. Bütün dalgalara dayanacak denli yalçın zannediyoruz gö- göğsümüzü. Bütün rüzgarlara karşı duracak kadar sağlam bastığımızı düşünüyoruz toprağa. Bütün acılara yetecek sabrı kendimizle birlikte büyüttüğümüzü öngörüyoruz. Oysa gerçek kurgusundan şaşmıyor. Yakamozlar doğuyor, kınlıyor ışıklarımız. Fırtınalar kopuyor, sönüyor ocaklarımız. Sabrımız eriyor, kırılıyor hayallerimiz. Menzil dayanmıyor düşüşümüze. Yaşadıkça örseleniyor, örselendikçe eskiyoruz. Yanyanayız, alabildiğine cesur ve kırılganız. Aslında hepimiz birbirimize benziyoruz ve aslında hiçbirimiz benzemiyoruz birbirimize. Aynı dili konuşuyor ama aynı cümlelerde buluşamıyoruz. Bedenlerimiz birbirine benziyor, gölgelerimiz benzemiyor. Bizi birbirimize benzeten şeyler bizi birbirimizden ayırıyor. Yanyanayız. Herkesiz ve hiç kimseyiz. Hiç kimse ve herkes. Su üstündeki yazılar kadar ömürlü bizim hayatlarımız. Küçük bir kıvılcım gibi görünüp kayboluyoruz. On yıllar içinde küçük bir iz, yüz yıllar içinde hiçiz. Sanki bir sürgün yeşerip filizleniyor. Sanki bir filiz serpilip gövdeleniyor. Sanki bir gövde kocayıp vadeleniyor. Her şey iki perde arasında bitiyor. Yanyanayız. Burada ve hiçbir yerde. Doğduğumuzda milyonlarca dakika veriliyor elimize. Yaşadıkça kayganlaşan milyonlarca dakika ile baş başa kalıyoruz. Dakikalar eksildikçe biz biraz daha çaresizleşiyoruz. Ne kadar ayak diresek bu çılgın yok oluşu durduramıyoruz. Korkuyoruz ve yanyanayız. Şimdi ve hiçbir zaman.